Fırın boya dedikleri bu işte. Fırında araba nasıl boyanır onu gösteriyorum. <coughs> Mustafa çok güzel boya atıyorsun, haberin olsun. Senin eline hastayım böyle var ya. Bu arabanın eski halini hatırlıyorsunuz. Macun çekilmiş bir arabaydı. dört beş video önce atmıştım. <coughs> Komple tavan da boyanıyor demiştim. O araç arkadaşlar. Her taraf güzelce bantlanmış. Bu sol taraf son rötuş değil mi?
Yok abi, bir kat.
Bir kat mı daha bu?
Daha bir kat yapacağız.
Bir kat daha mı atacaksın?
Evet abi.
Bir kat daha atarsan bu araba fıstık gibi olur lan. Mustafa daha birinci katında böyle güzel. Tavanı muhteşem olmuş ha. Maşallah. Arabam olsa sana boyatacağım biliyor musun Mustafa? Evet, bir katı bile muhteşem olmuş. Aynalar da mı onun?
Evet abi.
Aynalar da onun. Şu anda Mustafa tamponu askıya almış, tamponu boyuyor.
Ben
Değmiyorum.
Tampon ikinci kat mı?
Yok, bir kata.
O da mı bir kat?
Evet.
Sen bir katta bitiriyorsun işi ya. Birinci katta bile boyada hiçbir pürüz yok. Görüyorsunuz arkadaşlar. Kendimi de göstereyim. Evet arkadaşlar, fıstık gibi boyuyor Mustafa. El hüneri çok güzel. Fıstık gibi boyuyorsun Mustafa. Bu ikinci kat mı?
Bir kata.
Mustafa başlayacağım sana. Hepsine bir kat diyorsun ya.
Araba komple bir kata.
He, anladım. Bundan sonra bir daha mı vuracaksın?
Evet abi.
E ben seni çekmeyle mi götüreceğim bu işi ya? Şöyle dronluyorum size. Dronluyorum. Hiç pürüz yok. Hiç. Evet. Şahin Usta emekliye ayrıldı. Mustafa'yı yetiştirdi. Mustafa boyuyor işte. Tamponun birini askıya almış. Biri askıda tamponun. Birinde masada aparat yapmış ona. Helal olsun Mustafa sana. İlk defa bir boyayı bu kadar güzel görüyorum.
Boyayı önceden hazırlıyorsun değil mi?
Evet abi, vernik abi.
Şimdi vernik mi atacaksın?
Evet abi, bu vernik abi. Boyayı attık.
Bu parlatacak değil mi şimdi boyayı?
Evet abi.
Aa, süzüyorsun. Demek ki pislik çıkıyor bazen he?
Evet.
Bu şimdi boyayı pırıl pırıl parlatacak ve koruyacak.
Evet.
Güneşten, yağmurdan, her şeyden koruyacak değil mi Mustafa?
Evet abi.
Evet arkadaşlar.
O üçüncü kat abi.
Şimdi bu son kat mı? Son kat vernik atılıyor arkadaşlar. Boya ile birlikte. Vernik hem boyayı parlatıyor hem koruyor. Yani en son tabakası oluyor vernik. Evet, pırıl pırıl parlamaya başladı. Tavanı dronluyorum size. Evet. Lokum gibi parladı. Lokum lokum. Bağdat lokumu. <coughs> Arabanın sağ tarafını da dronluyorum. Drone, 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 drone. Tavana bak nasıl parladı ya, nasıl parladı ya. Maşallah, maşallah. Maşallah Mustafa.
Hyundai Accent Era arkadaşlar bu aracımız. Macunlu halini daha önce size çekip atmıştım. Dur. Aynaya vernik atarken görmedik. Parlasın parlasın parlasın. Oo.
Dökme. Biraz daha. Tamam.
Mustafa, burada artıyor.
Evet.
Bunu parla mı?
Evet arkadaşlar, son kez gösteriyorum. Arka tampon, ön tampon, Hyundai Accent Era. Gümüş gri. Son katı atılınca boya nasıl parlıyor? Şimdi burası ilk katı mat bir şekilde. Burası son katı. Son katı da öyle bir güzel parlıyor ki maşallah. Limuzin Cadillac boyası mübarek. Maşallah maşallah. Mustafa ara ver bir dakika. Kolay gelsin, iyi çalışmalar. Allah'a emanet ol. Bir de dışarıdan çekeyim dedim. Işıtan Garaj. Mustafa çalışıyor. Fırının dışındayım ben. Evet. Demirciler sitesi dokuzuncu cadde yirmi dokuz numarada Şahin Usta'nın yeri Işıtan Garaj. Bir de dışarıdan tabelasını çekelim. Yan komşum benim. Evet arkadaşlar, burası benim dükkanım. Hemen yirmi dokuz numarada Işıtan Garaj. Hem kauçuk kaplama ve hem de boya. Şahin ustamızın arabası.
Ve Şahin ustamız. Hayırlı işler Şahin ustacığım.